Mübarek üç ayların içerisindeki üçüncü ay ve aynı zamanda bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni içinde barındıran Ramazan-ı Şerif ayının önemi çok büyüktür. Ramazan kelimesinin bazı manaları şöyledir. bir. Yaz mevsiminin sonunda, sonbahar mevsiminin evvelinde yağıp yeryüzünü tozdan temizleyen yağmur manasındadır. Bu yağmurun yeryüzünü yıkadığı gibi Ramazan-ı Şerif ayı da iman ehlini günahlardan yıkayıp kalplerini temizlediği için bu isimle isimlendirilmiştir. iki. Kızgın yerde yalın ayak yürümekle yanmak demektir. Baş tarafına şehir, ay kelimesi eklenerek Şehri Ramazan bu mübarek aya isim yapılmıştır. Çünkü bu ayda açlık ve susuzluk hararetinden ızdırap çekilir. Veyahut orucun hararetiyle günahlar yakılır. üç. Ramazan ismi Esma-i Hüsna'dan sayılırsa, Şehri Ramazan bizzat bununla isimlendirilmiş ve bunda bilhassa rahmet-i ilahi ile günahların yanması dikkate alınmıştır. Ve bu manayla oruç ayı Allah'ın ayı olmuştur. Hasılı Ramazan kelimesinin bu mübarek aya isim olarak verilmesinde, lügat manası olan temizlik, yanmak gibi manaların tesiri olduğu gibi, dini bakımdan da günahların yanması gibi hususlar bu ismin verilmesinde müessir olmuştur. Bir hadis-i nebevide evveli rahmet, ortası marifet, sonu cehennemden azatlık diye anlatılan Ramazan-ı Şerif ayının en mübarek bir gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indirilmesine de başlangıç olmuştur. Ramazan-ı Şerif ayı büyük bir aydır. Bu ayda nafile olarak kılınan namaz, yapılan zikir, verilen sadaka ve benzeri bütün nafile ibadetlerin sevabı, Ramazan ayının dışında eda edilen farzların sevabına denktir. Kim bu ayda bir oruçluya iftar ettirirse bu, onu günahlarının bağışlanmasına ve cehennemden azad olmasına vesile olur. Oruç tutanın sevabından hiçbir şey eksilmeden, aynı sevap kendisine de verilir. Kim bu ayda emri altında bulunanların işlerini hafifletirse, Allahu Teala onu bağışlar ve cehennemden azat eder. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan ayı girdiğinde bütün esirleri serbest bırakır, her isteyenin istediğini verirdi. Kim bu ayda hayırlar ve salih ameller işlemeye muvaffak olursa, o kimse senenin tamamında hayırlı amel işlemeye muvaffak olur.
Bu ayı fırsat bilerek mümkün olduğunca manen derlenip toparlanmak için gayret göstermek lazımdır. Allahu Teala bu ayın her bir gecesinde azabı hak etmiş binlerce kişiyi cehennemden azat eder. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır. Şeytanlar zincirlere vurulur, rahmet kapıları açılır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Bereket ayı olan Ramazan geldi. Allah onda size zenginlik verir, rahmet indirir, hata ve kusurları bağışlar, duaları kabul eder. Allahu Teala sizin iyi amellerinize bakar ve sizinle meleklerine karşı iftihar eder. Öyleyse Allah indinde hayırlı olmaya bakın, hayır işleyin. Gerçekten en bedbaht kimse bu ayda Allah'ın rahmetinden mahrum kalandır. İftarı acele, yani ilk vaktinde yapmak ve sahuru geciktirmek, son vaktinde yapmak Peygamberimizin sünnetlerindendir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususa çok dikkat etmiştir. Zira iftarı acele yapmak ve sahuru geciktirmek, oruç tutanın kendi acizliğini ve ihtiyacını itiraftır ki, kulluk makamına münasip olan budur. İftarı hurmayla yapmak sünnettir. Bu ayda teravih namazı kılmak ve Kur'an-ı Kerim hatmi yapmak, birçok fayda ve sevap kazandıracak olan sünnet-i müekkelerdendir. Allahu Teala bizleri Habibi aleyhi ve ala alihi salatü ve selam hürmetine bunları yapmaya muvaffak kılsın. Amin. Ramazan ayımız mübarek olsun.